Haydi bakalım mı ex partner ne durumda? Ex'ler ne durumda? Onu düşünün. Onu aklınıza getirin. Zamansız zamanı niyet ediyorum. Ne zaman karşınıza çıktıysa o zaman alıp kabul edebilirsiniz. Şimdi bakalım ex partner ne durumda? Öncelikle bu kişinin size karşı yoğun bir özlem duygusunun olduğunu söyleyebilirim. Öf, bu insan var ya, bu kişiyi siz adam etmişsiniz. Gerçekten evet, ilk başta çok güzeldi, çiçek böcek, hani kelebekler uçuşması, ayaklarınızı bazılarınız için yerden kesmiş olabilir. Fakat sonradan bu ilişki bağımlı bir ilişkiye dönüşmeye başlamış. Zaman zaman bu kişi var ya, sizi insan yerine koymamış, çok küçümsemiş, fiziksel olarak bazılarınız için şiddet uygulamış olabilir. Çok fazla işkence görüyorum aslında. Siz burada çok acı çekmiş olabilirsiniz ve susmuşsunuz çoğunlukla. Karşı taraf biliyor musunuz? Yani çevresi tarafından bilmiyorum, hani sürekli belki aile travmaları olmuş olabilir. Bu kişi sizin hiçbir şekilde değerinizi bilmemiş, takdir etmemiş, değerinizi bilmemiş. Sanki siz onun için her şeyi yapmışsınız ama onu bile sanki siz yapmak zorundaymışsınız gibi davranmış olabilir. Aslında çok ezik, aşağılık kompleks olan bir kişi. Ve bu kişi biliyor musunuz, siz sevdikçe bu sevgiyi de takdir, yani kendisini üstün görme. Yani sizin sevginiz onu beslemiş ve bu kişi sizin enerjinizi çok sömürmüş diyebilirim. Taraf hani sizi bir nevi yarı bandı olarak da kullanmış. Çünkü dediğim gibi çocukluk yarası, travması, geçmiş ilişkilerinden olan travması derken dediğim gibi yani siz hani o tamam belki iyileşir, iyileşince beni sever, beni görür, beni anlar demişsiniz ama siz onu sevip değer verdikçe karşı taraf yani daha çok kendini yüksekte hissetmiş. Sizi de çok fazla aşağılamış olabilir. Yani aynı şekilde biliyor musunuz? Ben bu kişinin şu anda bile pek iyi olduğunu söyleyemem. Burada evet size karşı çok büyük özlemi var. Hayatında sorunları da olabilir. Maddi olabilir, manevi olabilir, sağlıksal olabilir. Hani diyor ki bir huzur istiyorum, huzura ihtiyacım var. Oysa ki hani o huzuru veren de sizdiniz aslında. Kendini gerçekten dışlanmış ve yalnız hissettiğini de söyleyebilirim. Sürekli çevresiyle anlaşmazlıklar yaşıyor. Hani diyebilirim çok fazla yalnız hissediyor olabilir bu kişi. Evet, aile sorunları da var. Ama bakın, ama bazılarının için bu kişiden adım eylem gelebilir. Yani var olduğu zaman elindeyken değerini bilmeyen, hani sonradan kıymete binmişsiniz ama onlu vadelerde bazılarınız için adım eylemde bulunabilir ama bu bir kolektif açılımıdır. Daha net ve detaylı bir danışmanlık için bana DM'den ulaşabilirsiniz. Kehanet hayatınızı çekmek için beğenip yorum yapmayı, beni takip etmeyi unutmayın.